Aeolian gamı nedir biliyor musunuz? Aslında her gün duyduğunuz ama adını bilmediğiniz o gam var ya, işte o Aeolian gam. Aeolian gamı müzikte doğal minör olarak geçer. Yani bildiğin minör ton ama sistemli hali. Bu aralıklar sana duygusal karanlık bir his verir. Mesela rock'ta, metalde, film müziklerinde, hatta pop şarkılarda bolca görürsün. Bu his varsa büyük bir ihtimalle Aeolian çalıyorsundur. Metallica, Iron Maiden gibi gruplar bu gamı pentatonikle birlikte çok sık kullanırlar. Ama dikkat, sadece şekli ezberlersen olmaz. Ton merkezli minör hissettirmen lazım. Aeolian gamını doğru yerde, doğru backing track üstüne nasıl kullanacağını öğrenmek istiyorsan online gitar derslerimde bana katılabilirsin. Şimdi backing track ile beraber bu gamı sana gösterdim. Bir sonraki çalışma tamamen backing track olacak ve sen bunu bu gamları kullanarak yapabileceksin. Takip et. Her gün gitarını bir tık daha ileriye taşıyalım. Soru, görüş ve önerilerini bana Instagram vasıtasıyla ulaştırabilirsin. Takip et, abone ol, yorum yap. Çünkü AE Music seni ileriye taşır.